Münasebetsiz Hande'den başlayalım. <laughs>
<laughs> Öyle deyince şimdi bayağı bir açıklamam gerek. <laughs>
Evet Hande, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Evet, ikinci sezon Münasebetsiz oyunu.
Evet.
Nasıl gidiyor?
İkinci sezona Kasım'da başladık biz. Bayağı güzel bir ilk sezon geçirmiştik. Şimdi de dolu dolu yine birçok yerde oynadığımız, turnelere gittiğimiz ama çoğunlukla İstanbul'da olduğumuz bir şekilde devam ediyoruz. Yani bir de daha çok alıştık birbirimize. Şu an ekiple de her şey müthiş ilerliyor. Bakalım nasıl gidecek?
Ferit Aktuğ, Sarp Bozkurt.
Evet.
Değişen bir şey yok değil mi?
Değişen hiçbir şey.
Geçen sezon onlar gelmişti çünkü sonraydı.
Evet, evet.
Evet ama ekstra olarak hani Giray Mert Özdanoğlu da var, Sami Aksu var, Selim Bulut Danışmaz var. Biz 6 kişi olarak oynuyoruz.
Çok güzel.
Son dönemin en komik isimleri var kadroda.
Gerçekten öyle ya. Yani bir de böyle hani oynadıkça tiyatro oyunu öyle bir şeymiş. Benim ilk profesyonel oyunum. Oynadıkça, oyun oturdukça, karakterler oturdukça onlar da kendilerini birbirlerine, yani hepimiz birbirimizi tanıdıkça bir sürü şeyler de eklemeler oluyor, birbirimizi geliştiriyoruz filan. Her şey her oyunda daha komik oluyor. Birisi bir önceki oyunda yaptığı şeyleri tekrar yapmıyor. Hepsi yenilenmeyi çok seviyor. O hem insana bir şeyler katıyor, oyuncu olarak da öyle. Hem de oyunun kendisi de çok dinamik kalıyor. Yani bir önceki oyunu gerçekten bir sonrakinde tekrarlamıyoruz. Mutlaka bazı eklemeler olmuş oluyor. O yüzden güzel gidiyor yani. Çok memnunum.
Defalarca da izleyebiliyorlar o yüzden oyunu, değil mi?
Evet aslında ilk oyunlara gelen, ilk sezonda gelen sonra ikinci sezonda geldiğinde bayağı bir değişmiş diyen de çok oluyor. Yani konusu itibariyle her şey tabii ki aynı ama o dinamikler, komedileri, o esprilerin hepsi her zaman yer değiştiriyor yani. <laughs>
Hande, senin için yazılan yorumlardan biri, senin için yapılan yorumlardan biri yapmacık ve oyuncak gibi durmuyor.
Nerede?
Sosyal medyada yazılan yorumlardan gibi durmuyor.
Sosyal medyada. Yapmacık ve oyuncak gibi durmuyor.
Yani şey oyunlarında yani demek ki bu güzel bir, değil mi?
Aa müthiş, çok, evet çok güzel, çok memnun olduğum bir şey böyle bir dönemde.
Acaba niye böyle dediler?
Bilmem, daha çok acaba oyunculukla ilgili mi söylemişler?
Oyunculukla ilgili söylenen bir şey bu. Yani herhalde bu haline demiyorlardı. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. İltifat mı olsa <laughs> bilemedim ama bilmem, güzel bir yorum yani.
Ciddi iyi bir yorum yani.
Değişiyor tabii ki hani projeden projeye göre. Bir de bence yıllar içerisinde çok şimdi ilk yaptığım projelerdeki oyunuma baktığım zamanla son dönemlerde olanlar da birbirinden, yani kendi içimdeki o gelişimi gördükçe mutlu oluyorum. Doğallığa yaklaşmayı istiyorum her zaman. Bence onun da bir sonu yok bu arada. Öyle bulmalarına sevindim. Ama o hep herhalde hedefim olacak bir şey olur. O doğallık, o duyguyu çünkü daha iyi geçirebiliyor diye düşünüyorum. Olduğun durumu kabullenerek oynadığın zaman.
Umarım da böyle devam eder. Ne mutlu, çok güzel bir yorum.
Ne güzel. Erşan Kuneri senin kırılmaktan mı yoksa biz mi öyle biliyoruz?
Ya galiba öyle oldu.
Utanıyorum o yüzden açık söylüyorum, kusura bakma, bilemedim yani o yüzden.
<laughs> Hayır, estağfurullah. Galiba öyle oldu çünkü ilk defa aslında daha çok izlenmiş, yani çok izlenen işlerin içinde olduğum oldu.
Öyle. Mesela?
Aşk Taktikleri mesela.
Aşk taklitleri var.
Türkiye'de de çok izlendi ama yurt dışında inanılmaz bir seyirciye ulaştı. Hem birincisi hem ikincisi. Televizyonda çok tutmuş şeylerde yer alamadım ama bu projeler izlendi. Fakat şöyle, Erşan'da ilk defa, yani hem zaten çok büyük ve çok güzel bir kadro, müthiş bir deneyim her şeyiyle. Benim için avantaj olarak yani izleyicinin de çok dikkatini çeken bir rol oldu. İlk defa bir oyuncu olarak kendi sahnelerimin milyonlarca izlenen viral olduğunu görüyorum her yerde. Sürekli arkadaşlarım atıyor, herkesin sayfalarına düşmüş falan. Böyle 3-4 tane sahne ciddi virale girdi ve sosyal medyada konuşuldu. Çok güzel bir şey tabii ki yani orada.
Sokakta tanınıyor musun artık?
Yani galiba <laughs> bilmiyorum.
Galiba.
Şöyle yani sokakta çok da tanınıyorum değil herhalde ama yani izleyenler, projeyi izleyenler mutlaka geliyorlar. Bursa'da falan en son mesela oyuna gittiğimde orada bir İskenderci'de tanındım falan. <laughs> En son öyle bir şey oldu.
Bursa'da da İskenderci'de de zaten.
<laughs> Evet.
Orada tanınırsın.
Öyle şeyler oluyor arada izleyenlerden.
Tereyağlı malba Hande <laughs> Çok iyi değil mi?
<laughs> Ya genelde Hande demiyor. İsmimi galiba bilmiyorlar da.
Bence de.
<coughs> Siz işte çok şeydi falan diye geliyorlar.
Peki Hande, tiyatro mu, televizyon mu ya da sinema mı?
Valla bundan bir sene önce sorsanız tiyatroya ilk başladığım güne gitsem çok acı çektiğim bir gündü o benim. Çünkü yani aşırı heyecanlandım. Ben aslında çok ilk tiyatroyla başladığım için şöyle yani bir insan önce kendine niye bunu yapar, neden bu kadar heyecanlanıyoruz ve neden bu kadar hasta hissediyorum diye çok heyecanlı bir şekilde çıktım. Sonra zamanla oynadıkça seyirciyle çok garip bir şekilde organik bir bağ oluşuyormuş gerçekten. Hep söylerlerdi ama hani bunu deneyimlemek gerekiyor. O oluştuktan sonra çok bırakılabilecek bir alan gibi gelmiyor. Bambaşka bir şey yani tiyatro. O yüzden çok kıyaslayabildiğim bir yer değil ama hani dizinin er meydanı ve çok zor.
Gerçekten er meydanı mıymış?
Yani bir de yani komedi olarak orada yer alabilmek çok zor. Mesela Erşan'dan bahsettik. Orada yanınızda işte Cem Yılmaz var. Yönetmenimiz de o. Hani ne yapacağınızı biliyor. Bir şey konuştuğunuz zaman yani onun kafasında her şey tamam ve inanılmaz güveniyorsunuz. Hani okey ben burada hata yapmam diyebiliyorsunuz. Tiyatro öyle bir yer değil. Yani arkadaşınızla karşı karşıyasınız. O yüzden öyle çok seçemiyorum ama zamanla oynadıkça, o heyecanımı da kontrol etmeye başladıkça, seyirciyle o ilişki geliştikçe tiyatroya çok bağlandım diyebilirim. Bir de benim 15 yaşında ilk aslında başladığım yer de tiyatro. Deneme sahnesinde başlamıştım. 2 yıl orada eğitim aldım ama amatördü yani, amatör tiyatro yaptım 2 sene. Şimdi bilmiyorum, çok bırakabilirim gibi gelmiyor.
İlk başladığında yol kazası.
Çok sevdim.
Mesela sahnede seyirciler var ve <coughs> sen ne söyleyeceğini unuttun ya da ne bileyim.
Aa yok hayır, onlar o ilk başlarda bu şeydi mi?
Süper. İlk başta bu, hayır bu oyundan, hayır hayır tiyatroya ilk baş.
Münasebetsizde. Bu oyunda oldu ama.
Öyle mi? <laughs> Neyi kaçırıyorsun diyor bana.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bu oyunda yani unutmak değil de orada çünkü arkadaşlarınızla kalabalık olduğunuz zaman herkes birbirini kotarıyor. Öyle seyircinin anlayacağı oyunun devamında bir şey olmadı.
Kal geldi diyorsun.
Ama ben durduk yere yani bir çizme var ayağımda ve herkes gülme krizine girdi. Çok kötü bir anda o benim için. Ben de gülme krizine girdim. Çizmeyle oynuyorum. Bir binici kıyafeti var. Çizmenin de bir tanesinde kemer var. Ben de onu kontrol edemedim.
Hı hı.
Şöyle durmaya çalışırken öbürü ona takıldı. Ve ben böyle dururken böyle yapıp küt diye yere düştüm. Seyirci gülmeye başladı. Arkadaşlarımın hepsi, kimse yardım etmiyor. Hepsi gülüyor. Beni kaldırsanız önce bir. Ben yerde gülüyorum şu an yaşadığım şey gerçek mi diye falan. Sonra seyirci alkışlamaya başladı falan, toparladık. Böyle bir şey geldi başıma mesela. Ama onun dışında laf unutma falan filan vesaire onlar olmadı. Oyuna hakim oldukça zaten her şey dediğim gibi daha da gelişerek devam ediyor. Güzel gidiyor.
15 yaşında okuldayken mi başlamıştın tiyatroya?
Kadıköy deneme sahnesinde eğitime başladım. 2 yıl temel tiyatro eğitimi aldım. 2 yılda onların oradaki hocalarımın asistanı olarak kaldım. Çeşitli oyunlar yaptık. Hem sahneye çıktım hem rejisinde yer aldım. Ama sonra sinema televizyonu kazanınca tiyatrodan birazcık koptum. Çünkü kamera arkasında çalışmaya başladım. O biraz hızlı gelişti orası. O yüzden de tiyatroyla böyle bir zaman, yani daha doğrusu oyunculukla böyle bir zaman girdi araya.
Marmara
Mezun olduktan sonra çalıştın mı bir süre kamera arkası?
Mezun o değil, hatta yani üniversite birinci sınıftayken başladım profesyonel anlamda kamera arkasında çalışmaya. Oradaki bütün profesyonel hayatım 7 yıl falan devam etti. Ben oyunculuğa tam geçişim 25-26 yaşlarımda oldu.
Marmara İletişim mezunusun.
Evet, Marmara İletişim.
Yani gazeteci de olabilirsin bizim okullarda.
Ama sinema televizyon okudum ben. <laughs> Gazetecilik okumadım ama çok yani iletişim alanında başarılı bir okul tabii Marmara. Ona başladığım dönemde çalışmaya da başladım. Aynı zamanlı ilerletmeye çalıştım hem okulu hem iş hayatını.
Sevdin mi kamera arkasını?
Kamera arkasını çok seviyorum, hala seviyorum. Oradaki deneyimlerimi de böyle ileride gerçekten kendi işimde artık hani var hatta öyle bir projelerimiz, bir şeyler uygulamak istiyorum bakalım. Yani çünkü az buz bir zamanda değil, orada gerçekten profesyonel anlamda 7 yıllık bir kariyerim vardı. İyi de işlerde yer aldığımı düşünüyorum orasıyla ilgili. O yüzden onları muhtemelen değerlendiririm ileride. Umarım öyle bir fırsatım olur.
Sen bir klipte oynamışsın. <clears throat>
Evet, 2 tane klipte oynadım. Hangisi acaba?
Eyvah. Bir tane bendeki perdenin ardındakiler.
<laughs> Kariyerlerim.
Allah Allah, bu konuyla bir ilgilenelim ya.
Perdenin ardındakiler mi? Bir de Oğuzhan Koç'un
Evet öyle mi?
Evet.
klibinde de oynadım. En son o zannettim. Perdenin ardındakiler 2020'deydi doğru.
İlk onlar o kadar ilerlememişlerdi ya. Ben çok birkaç şarkılarına denk geldim. Dedim ya alternatif severim diye. Öyle bir şarkılarına denk geldim. Sonra onları takip etmeye başlamıştım. Sonra onlar beni takip etti ve sonra böyle bir hani klipleri için teklifte bulunmuşlardı. Çok isterim dedim. Çok da sevdiğim insanlardan oluşuyor. Hem menajerlerini hem kendilerini çok severim. Kadıköy'deki ilk konserlerine ben gittim. O zaman 15 kişiye falan konser veriyorlardı. Sonra grup inanılmaz büyüdü. Yani şu an kendi böyle fan kitleleri var. İnanılmaz güzel şarkılar yapmaya devam ediyorlar. Çok tabii mutluluk verici bir şey. Onların ilk dinleyicilerinden biri olmak.
Ne güzel.
Böyle.
Senin böyle nostaljik bir yanın varmış gibi geliyor bana ya.
Oğuzhan Koç'un...
Nostaljik hep yani var galiba. Bilmiyorum ki ben o kadar <laughs> kendimi tanımıyor olabilirim. <laughs> Yani nostaljik de seviyorum ama ne bileyim modern var mı?
Evet, duruşunda da var öyle bir şey sanki.
Hı? Güzel bir şey herhalde.
<laughs> Güzel bir şey mi söyledin diye.
Güzel bir şey olsa gerek böyle bir dönem.
<laughs>
<laughs> İyi bir şey mi söyledim? Yani sanki böyle bir dönemde güzel bir şey gibi. Yani şeyi seviyorum. Yani nostaljik dediğiniz şey öyle bir şeyse her şeyin daha manuel ya da işte daha duyularımızla olan, doğal duyularımızı kullanabildiğimiz şeyleri seviyorum.
Doğal.
Yani yüz yüze konuşmayı daha çok seviyorum ya da her şeyle ilgili ya. Yani hala bir konsere gitmeyi işte kulaklıkla bir şey dinlemekten daha çok seviyorum. O atmosferi seviyorum. Yani hala derken zaten konserler devam ediyor da şeyi demeye çalışıyorum. O bütün her şeyi işte gerçekten dijital olarak yapmadığımız şeyleri galiba seviyorum hala.
Aynı noktadayım ben.
Oğuzhan Koç'un hangi klibinde oynadın?
Aşk Beni Yendi klibinde oynadım.
Nasıl bir araya geldiniz?
Biz
Yani seni nasıl buldular?
ortak arkadaş grubumuzda arkadaştık.
Ha, arkadaşlarınız artık. Tamam, okey, süper, tamam.
Evet, Oğuzhan'la zaten arkadaştık. O böyle bir klip çekecek olduğu zaman yine böyle bir teklifle geldi. Tabii ki seve seve yaparım dedim. Çok da tatlı bir klip olduğunu düşünüyorum onun. Çok memnunum.
Evet.
Güzel, eğlenceli bir çalışma oldu.
Hande, senin hayatının matematiği var mı? Böyle bir yani şunu yapacağım, bunu yapacağım diye bir yoksa akışa mı bırakırsın?
İkisi birden galiba ya.
İkisi birlikte.
Yani böyle çok...
Hani bir şey olmadı mı kendini nasıl oyalıyorsun? Mesela sadece tiyatron var.
Hı hı.
Gerçi hiçbir şey olmadı mı da olmuyor. Tiyatro zaten zamanını bayağı alıyordur ama yani mesela senaryo için önüne geliyor, onları mı okuyorsun yoksa
Hı hı. Ya oluyor evet, yani şöyle oluyor.
meşgul
Mesela bu geçtiğimiz yılın işte hani son dönemlerinde de bayağı bir şey... Küpem düştü bu arada. <laughs> Yani okuyorum da ama işte kendi hobilerim de var, onları da yapıyorum da.
ne mesela?
Resim falan yapıyorum böyle.
Aa, ne güzel.
Bütün bunların dışında işte bu hani yapımla ilgili yapmak istediğim şeylerde bir sürü yine işte görüştüğümüz, ettiğimiz, hikayeler okuduğumuz, hadi bunu yapmaya çalışalım dediğimiz yine ileriye dönük projeler oluyor. Yani şöyle matematiğim var. Aslında böyle 3-5 sene içinde yapmak istediğim ve bunlarla ilgili adımlar attığım şeyler var. Ama hani kısa dönemde gerçekleşmeyebiliyor. Onların bir zamanı var çünkü. Ama oyunculuk da öyle bir şey ki hemen yarın bir şey olabiliyor ve hemen anlaşabiliyorsunuz ve yarın sette bulabiliyorsunuz da kendinizi.
Doğru.
O kadar da ani de değişebiliyor.
O yüzden aslında hem bir matematik dahilinde hem de akışa da bırakıyorum. Biraz alıştım buna. En başlarda bir şaşırıyordum. Çünkü yapımda çok yoğun çalıştıktan sonra şimdi oyunculuğa geçince işte senede bir proje yapıyorsun. Sonra evet şimdi boş mu duracağız falan diye böyle bir şeylerle o zaman anlayamadığım oldu. Ama sonra hem alıştım hem de o boşluklar çok olmuyor ya hayatımda. Dediğiniz gibi zaten tiyatroda çok eğer sık oynuyorsanız böyle hani ayda bir iki oyun değil de hem turnelere gidiyorsanız işte İstanbul içinde de çok oynuyorsanız falan zaten çok yorucu ve vakit alan bir şey.
Güzel, harika.